Hacı Mirzalı Mahallesi'ndeyiz ve yanımızda mahalle muhtarı Hasan Erdoğan ve Büyükşehir Bölge Koordinatörü Ataol Öztorun var. Ve Hacı Mirzalı Mahallesi'nde geçtiğimiz yıllarda depremden önce yapılan bir kanalizasyon çalışması vardı. Ee, o tamamlanmıştı. İkinci etap olarak da burada bir çalışma başladı. Şantiyeye dönmüş burası. Kurbanlar keserek Hasan Muhtar çalışmayı başlattı ve hayırlı olsun muhtarım.
Teşekkür ederim Levent Bey. Geldiğiniz için bizi onur etmişsinizdir. Hatırlarsanız üç buçuk yıl önce falan gene siz kendiniz kanal boyunda bir çekim yapmıştınız. Biz Hacı Mirzalı'nın yüzde altmışını kanalizasyonunu o zaman yaptırmıştık. Gene adaklar adamıştık. Şu anda da işte birkaç aydır bu kanalizasyon meselesiyle ilgili uğraşıyoruz. Ama bu biliyorsunuz ülkemizde bir virüs meselesi iki yıl, bir yıl gibi zaman deprem meselesi. İhalemiz yapılmıştı. İşte e, şu anda başladı kanalizasyon işlerimiz. Gene söz verdiğimiz gibi biz bunu işte beş yıl önce bugünlerde söz vermiştik kanalizasyon yapımı için. İşte başlandı. Allah kısmet ederse on beş yirmi gün içinde bu ikinci etap kanalizasyonumuz yüzde kırklık pozisyonumuzda bitecek. Ee, işte bu kanalizasyon yapımı için dört yıl önce, beş yıl önce de bazı arkadaşlar bazı kanalizasyon yapılamaz tarzı pozisyonlar kullanmıştı. Biz o zaman yüzde altmışını yaptırdık. Şu anda da yüzde kırklık pozisyonunu e, başlattık.
Zaten bugün bayağı bir ilerlemiş, bizim geldiğimizde yola kadar çıkmış.
Evet, şu anda ana yollar bitti. Ara e, ana yoldan ara mahalleye çıkış hattı döşeniyor.
Burada kaç hanemiz var şu anda?
Burada şu anda e, yüz on altı tane hanemiz var. O, toplam dört yüz yirmi tane falan hanemiz vardı. üç yüz küsür tanesi önce yapılmıştı. Şu anda da kalanını başladı. İşte e, bir hafta önce falan e, ASKİ Kanalizasyon Daire Başkanı Nesrin Hanım'a teşekkür ederim. İşte kanalizasyon borularımızı falan saldılar. İşte mahallemizin içinde şöyle laflar çıktı. İşte boruyu bir yerlerden emanet indirdi. E, kamyonla indirttirdi. Kanalizasyon işte burayı yaptıramaz, yapılamaz filan tarzında. İşte birkaç gündür de kanalizasyon çalışmamız başladı. Kısmet olursa on beş yirmi güne kadar e, bu kanalizasyon sorunumuz bitecek.
Bitecek. Evet, kum burada, borular burada, iş makineleri burada.
Tabii yani mevcut. Tabii tabii. Şu anda Hacı Mirzalı e, şantiye alanı gibidir. Zaten bizim bu beş yıllık anımızın hepsinde e, Allah razı olsun Saycan Şefim, Atabey'den bizim Hacı Mirzalı'yı şantiye alanına çevirdiler.
Bunun için de e, biz elimizden gelenlerini yaptık. Bun,
Muhtarlığın döneminde devrimler yapıyorsun böyle.
yani biz çalışkan insanız, pasif insanları da pek tavsiye etmeyiz yani.
Çalışırsınız da.
Evet, çalışırız. Biz hayatımızda o yaptığımız bütün işte başarıyı yakalamışıktır. Ha, bundan sonra da başarıyı yakalayacağımıza inanıyorum. Bura benim anamın köyüdür. Kozan hemen arkamızda, Kozan Kalesi karşımızda. İşte otuz yıl önce Yüksegören, Gürümze kanalizasyon yapılmıştır. Ama Hacı Mirzalı bu konuda pek ilgisiz kaldığı için bizim dönemimizde Hacı Mirzalı'ya aşağı yukarı iki tane park, işte az sonra da sizle gidelim görelim dediğiniz yer, iki tane park, üç tane köprümüz, Hacı Mirzalı'nın birçok yeri çelik asfalt e, yapıldı.
Bir de sizin muhtarlığınızda bir mezarlık sorununuz vardı mahkemelik. Orayı da çözdünüz.
Evet, orayı da siz haber yapmıştınız. Teşekkür ederim Levent Bey. E, bizim Ilıca diye bir yerimiz var. Burada mezarlığımız var. İki dönüm küsür tapulu. Burayı da işte e, insanlar zamanında bahçe yapmış. Biz de e, işte bize zilliyet davası açtılar. Kazanamadılar. Biz kazandık. Bölge idareye gönderdi. Orayı da kazandık. İşte kısmet olursa bir hafta on gün içinde seçimden sonra öncedir. Orayı da telleyeceğiz. Mezarlık sorununu da açtık. Şurada yukarıda orman alanımız var. Buradan da evet, evet orada da bir böyle pozisyonumuz vardı.
Evet, orada da bir mahkemelik oldunuz.
Onu da açtık. Kısmet olursa seçimden sonra bu genç arkadaşlarla gönül birliğiyle omuz omuza vererek o mezarlığımızı çevirip e, yerini çevirip telleyeceğiz. Bunun için de sağ olsun Atabey falan bize her zaman için yardımcı olmuştur. Bu şekilde mücadelemizi ettik. E, ben buranın muhtarı olarak şu beş yıllık dönemimizde biz Hacı Mirzalı'ya, işte az önce çektiğiniz videolarda da görürsünüz. Yani işte çelik asfaltından, kanalizasyondan, köprüsünden, caminin altından, Kur'an kursundan, kreşinden, parkından, Andıl yolumuz var. Çevre yolu ışıklarda hatta hatırlarsanız Fatih Azgın bir haber yapmıştı. Tikenli Sokak. Bu Tikenli Sokağın biz yarısını açtık. Diğer yarısı kaldı. Bu yarısında vatandaşların narenciyesini kessin diye bekledik. Kısmet olursa seçimden önce kazma vurmaya oraya çalışıyoruz. Ha, seçim öncesi yetiştiremezsek seçim sonucu da sonrası da bu kanalizasyonumuzu şey çevre e, andıl yolumuzu açacağız.
En büyük sorundu bu kanalizasyon.
Yani kanalizasyon Hacı Mirzalı'nın yüzde doksan beşi kurtuluyor şu anda. Yani işte kırk yıl önce, otuz yıl önce yapılan kanalizasyon bazı köylere yapılmış örneği vardır. Tepeci Gören, Yüksek Gören, Gürümze'dir.
Ama biz merkez mahalleyiz ve Kozan hemen arkamızda. Buraya yapılmamış. Sağ olsun büyüklerimiz zamanında tam ilgisini verememiş. Geçmişte siya- köy statüsünde köyümüzün siyasi büyükleri vardı yirmi yıl önce falan ama onlar başka işlere baktığı için bu işlere bakmamıştı.
Köy statüsündeydi burası.
Biz
Ama çözmek size nasip oldu.
biz çözdük bu işleri. Ee, biz de başka işlere bakmadık. Mahallemizin ve köyümüzün işlerine baktık Levent Bey.
Evet, evet. Allah muvaffak eylesin. Çalışıyorsunuz. Bu e, belirli bir şekilde de gözüküyor. Kanalizasyon sorunuyla da mahallenin en büyük sorunlarını çözmüş oluyorsunuz.
Evet, bu sorunu kısmet olursa yirmi güne kadar kanalizasyon sorununu çözeriz. Biz burada büyüdük. Buraya biz elimizden geldiği kadar e, yardımcı olduğumuz konular vardır. E, hizmet bakımından biz e, sosyal yaşantı anlamında mahallemize bir sahip çıktık. Mahallemizde orman ve mera. Bizim mahallemizde çoğu kişiler meralar satmıştır. Onun evraklarının birçoğu da buradadır, bizdedir. İki, ormanımızı kiralamak istediler bundan üç yıl önce. Beş yıl önce biz buraya muhtar adayı olduğumuzda işte köyün ormanını yiyecek, merasını yiyecek tarzı laflar. Ee, biz kimseye ormana, meraya müdahale ettirmedik. İşte bizim ikinci yıllık muhtarlığımızda köyün orman vasfını yitirmiş arazisini kiralamak isteyen yedi tane ayrı ayrı şahıslar kiralamak istedi. Biz bununla ilgili çok bakanlıkla mücadele ettik ve sonunda red verdirdik. Bunu bayağı bir mücadele ettik. Ee, işte bize de o zaman dediler orman arazisini muhtar şöyle der, böyle der tarzı. Ha diyenler de e, yüzümüze dese iyiydi ama yüzümüze de pek öyle laf edemeyip arkadan ediyorlar. Bu resmi bir evraktır. Orman Bakan Orman Genel Müdürlüğü'nden burada çekerseniz.
Az sonra fotoğrafını da çekeriz onu.
Tamam. Burayı e, biz e, dağımız işte meşhur işte burasıdır.
Evet.
E, burayı kiralamak.
Mahkemelik olan sorun yaşanan.
Tabii tabii bunların birçoğunu hallettik. Kimseye bu köylünün hakkıdır bu orman. Kimseye kiralatmadık. İşte şu an gene işte miktar beş yıl önce burayı tutmamış, kiralamamış da bundaki sonraki beş yıl kiralayacak filan. E, bu tür laflar etmeye yani gene biz aday olduğumuz için bu tür laflara bel altı laflar, lafın yiğidini severim. Yiğit lafı insanlar bazı köyde bazı şahıslar var. Yani karşımıza geçse de böyle böyle dese daha memnun oluruz ama o cesaretini bulamıyorlar kalan. Bulup da e, kullanamıyorlar mı? Bekliyoruz onların da böyle bir soruyu bize sormasını sizin sorduğunuz gibi Levent Bey.
Evet, evet. Size kolaylıklar diliyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim Levent Bey. Ee, yani her zaman için bizim Hacı Mirzalı'nın yanında durmuşsunuzdur. Sorunlarımızı iletmişsinizdir. Gereken yerlere de sağ ol. Sizlerin de biz çok desteğini aldık. Teşekkür ediyorum size Levent Bey.
Evet, kolay gelsin. Atabey yanımızda, çalışmaları o da yakinen takip ediyor. Uzun zamandır da karşılaşamadık sizle.
Evet, bayağı yoğunluktu.
Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Ee, Hasan abinin de bahsettiği gibi aslında ikinci etap çalışmamız bu. İşte yüz küsür tane e, evi tekrar işte kanalizasyona bağlayacak. Ee, aslında Hacı Mirzalı köy ama Kozan'ın büyümeye gebe en yakın yerlerinden bir tanesi. Ee, büyüyor, gelişiyor da. Ee, geç oldu belki, bu zamana kadar kalmaması lazımdı bu kanalizasyon işinin ama bu hattın tamamlamasıyla birlikte işte yüzde doksan beşi falan e, kanalizasyona kavuşacak burada. Aslında e, belki otuz sene önce bazı yerlere yapılmış diyor Hasan abi. Belki otuz sene önce olması gereken şeyler ama e, yeni oluyor. E, başladık. Başladı, başlayan bir şey de çabuk bitiyor zaten. E, bir de şöyle söyleyeyim, işte Hasan abi burada muhtar olarak işte kendi çabasından bahsetti. E, aslında belediye başkanından en küçük emekçisine kadar paydaşlarımız var. İşte mahalle muhtarları, köy muhtarları paydaşlarımız. Ama bu işin e, başrolünde Zeydan Karalar var. E, neticede Kozan'a Hacı Mirzalı dahil çok hizmet yaptı. E, işte birçok yeri çelik asfaltla buluşturdu. E, köylerden e, Gedikli köyüne bile kanalizasyon çalışması yaptık biz. beş yıl boyunca çok güzel şeyler yaptığını düşünüyorum. Hatasıyla, sevabıyla. E, işte beş yılı bitirdik. E, şurada beş gün sonra bir seçime gireceğiz. E, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum açıkçası. E, burada da birçok arkadaşımız var. E, hepimizin bir siyasi aidiyeti var. E, dünyaya baktığımız bir pencere var. E, Pazar günü beş gün sonra bir seçime gireceğiz. Çok kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. E, Peygamber Efendimiz Mekke'nin fethinden sonra Kabe'nin temizlik ve işletmesini bir gayrimüslime veriyor. E, sahabe ayaklanıyor tabii. Peygamber Efendimiz huzuruna çıkıyor, diyor ki bu kadar kutsal bir yerin işletmesi bir gayrimüslime verilir mi deyince e, Peygamber Efendimiz diyor ki adam işini iyi yapıyordu diyor. E, ben e, sizin vasıtanızla son kez seçim yaklaştı artık, bir şey bir şeyler söyleyeyim. E, Pazar seçime gidilecek. beş yıl boyunca Zeydan Bey'in burada yaptıkları ortada. E, en azından e, bu ayrıştırmayı, siyasi kimlikleri falan hepsini bir tarafa bırakarak Kozan için oy verelim diyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz işte buraya muhtar olduktan sonra e, Zeydan Bey'le görüşmelerimiz oldu. Zeydan Bey bizim mahallemize çok büyük katkılar sundu. Yani işte bu kanalizasyonumuzdur, parktır, çelik asfaltımızdır, köprümüzdür, e, kreşimizdir. Çocuklara orada ufak kreş alanı kurdu caminin altında. E, yani bir ile üç yaş arasındaki olan çocuklara. Bunun için Zeydan Başkan'a bizim mahallemize çok büyük hizmet etmiştir. Ettiği hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendi kalender bir insandır. Teşekkür ediyorum.
Evet, kolay gelsin sizlere. Mahalle sakinlerimizden sizi tanıyalım.
Um- Umut Karaoğlan. Hem mahalle sakinleriyim hem de mahalle esnafıyım, bakkalıyım.
elli yıldır da buradayım yani elli yaşındayım. Doğma büyümeli Hacı Mirzeli'yim. Hacı Mirzeli'de doğdum, Hacı Mirzeli'de büyüdüm. Ee, yani yukarıda Allah var. Yani daha önceden bizim başımıza böyle bir muhtar gelmedi. Atabey'in de dediği gibi yani bizim bu altyapımız otuz yıl önce otuz yıl önce yapılması gerekiyordu ve olmadı. E, muhtarımızdan Allah razı olsun. İki misal daha yukarıda, şurada yukarıda mahalle iki ba- mahalle birbirine bağlayan köprüler yaptı. Parkı yaptırdı. En önemlisi altyapımızı yaptırdı. Burada bitmek üzere. Allah razı olsun muhtarımızdan. Öz, mahalle sakini olarak çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra da en büyük payı da Zeydan Başkan'a veriyorum. Ondan Allah razı olsun. Yani bizim mahallemizi bugüne getirdiği için, bu hizmetler için ondan Allah binlerce defa razı olsun. Diyeceklerim bu kadar.